Anne, parka gidelim mi? Lola biraz oynasın.
Hava da kötü ama hadi gel gidelim.
Hey Lola, parka gidiyoruz. Anne, karşıdan karşıya mı geçeceğiz?
Köpeği ver bana. Karşıdan karşıya geçeceğiz kızım. Baksana üst geçit yok ki burada. Hadi gel.
Anne, ben biraz köpeği yere bırakacağım, gezdireceğim.
Tamam kızım, dikkat et. Bak köpeği kaybetme, tamam mı? Ben burada biraz oturacağım.
Gel Lola. Koş Lola, koş. Ay terlik. Of ya, Lola yok. Anne beni mahvedecek. Bir de bu terlik çıktı, zamanı mıydı ya? Acaba buraya mı girdi ya? Ay, burada da yok ya.
Leyla, sabahtan beri neredesin sen ya?
Anne kızma ama Lola kaçtı.
Kız nereye kaçtı? Çabuk arayalım. Bulamadın mı ya? Allah'ım ya, bir köpeğe sahip çıkamadık. Koş koş oralara bakalım.
Anne, her yere baktık, nasıl bulacağız köpeği?
Aa Leyla orada derenin oraya gitmiş. Dur bekle, buradan nasıl çıkacağız şimdi? Of ya Lola ya. Gel Lola gel. Oy senin burada ne işin var Lola? Sen buraya nasıl düştün mü acaba ya? Ah bulduk Lola'yı.
Ver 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 ver.
Al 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 al. Hadi eve, çabuk eve.